Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben İ M T V'nin iyisi yani İsmail'i. Bugün sizlerle beraber Young Boys Galatasaray Şampiyonlar Ligi Playoff maçını simüle ediyoruz. Bakalım maçın sonucu ne olacak? Hakim Ziyech şimdi pasını verdi, yeniden aldı. Mertens'ten Icardi'ye, Icardi vurdu ve onuncu dakikada Galatasaray bir sıfır öne geçiriyor. Mauro Icardi attı. Galatasaray bir sıfır önde. Galatasaray yine Icardi ile golü buluyor. Arjantinli futbolcu onuncu dakikada bir sıfır öne geçiriyor temsilcimizi. Şimdi Kön geliyor. Kön'den güzel bir orta. Icardi kafayla kaleci kurtardı. Kaleci kurtardı. Şimdi Barış Alper'den Mertens'e. Mertens vurdu. Yine kaleci çıkardı. Korneri kullanıyoruz. Torreira önde kaldı. Vuruşu etkili olur. Torreira vurdu. Kaleci çıkardı. Akın akın geliyoruz. Hakim Ziyech'ten Icardi'ye. Icardi'den Sara'ya. Sara vurdu. Ve Galatasaray iki sıfır yaptı durumu. Yeni transferi Zara attı golü. Yeni transferi ilk Şampiyonlar Ligi maçında golünü atıyor. iki sıfır oldu durum. Dakika on yedi. Galatasaray büyük bir avantaj elde ediyor. Şimdi Hakim Ziyech'le geliyoruz. Hakim Ziyech Barış Alper'e kaleci çıkardı. Güzel bir kafa vuruşu ama kaleci çıkardı. Görüntüler ikinci yarıdan Barış Alper Yılmaz yine kaleci çıkardı. Kaleciye takılıyor. Abdülkerim Bardakçı'na Icardi'ye. Mauro Icardi. Icardi durumu üç sıfır yapıyor. Abdülkerim'in asisti. Durum üç sıfır oldu. Galatasaray büyük bir avantaj elde ediyor Young Boys karşısında. Daha da ilk maçtan üç sıfır öndeyiz. Sara'dan sert bir müdahale. Ve ikinci sarıdan kırmızı yiyor Galatasaray yeni transferi Gabriel Sara. Bu müdahale sonrası ikinci sarı kartını yiyor ve oyundan ihraç ediliyor. Torreira şimdi topta. Torreira'dan etkisiz bir vuruş. on kişiyle hala atak ediyoruz. Icardi durumu dört sıfır yapıyor. Dakika altmış dokuz, Mauro Icardi dört sıfır yaptı durumu. Hat-trick'i de yaptı Mauro Icardi. Şimdi Young Boys atağı, Young Boys geldi. Durumu dört bir yaptı yetmiş ikinci dakikada. Yani çok önemli bir gol olmadığını umuyoruz. Dakika yetmiş iki, dört bir öndeyiz. on kişiyiz. Yine Young Boys atağı, İtten geliyor. İtten vurdu. Muslera direkten döndü. Ve ikinci hamlede aldı topu. Dakika doksan. Icardi Zaha'ya bıraktı. Zaha vurdu. beş bir oldu. Dakika doksan artı üçte beş bir yapıyor Wilfried Zaha ve maçın sonucunda belirliyor. Videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar hepiniz Allah'a emanetsiniz.